Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 8. hafta Spor Toto tahminleri bülteni sürpriz tahminlerine hoş geldiniz. Ücretsiz iddia Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklıyorsunuz. Ya da yorumlara da Telegram grubu linkini bırakıyorum arkadaşlar. Kombine kuponlar için ayrı bir Telegram grubumuz var. Canlılar için de ayrı bir Telegram grubumuz var. İki grubun adresini de linkini de yorum kısmına bırakıyorum. Buna tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. İddaakazandıranTahminler.com web sitemizden de bahsetmek isterim. Kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme ve kendinizi geliştirebilme yeteneğinizin oluşacağını düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddia tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddia kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandıranTahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Spor Toto 7. hafta sonuçları ayrıntılarına sportoto.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Oldukça sürpriz bir haftaydı. Çok beklenmedik sonuçlar geldi. Başarılı olanları, kazananları tebrik ederim. Ben her zamanki gibi 256 TL bütçemi sabitleyerek sizlere tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını belirtmek isterim. Ama tahminlerimi çıkarırken de istatistiği, matematiği, geçmişleri dikkate aldığımı, tamamen bunlardan faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Bu arada bir konuya da değinmek istiyorum arkadaşlar. İzlenme sayımız oldukça yüksek fakat like sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamız, emeğimizin karşılığını alalım. Ayrıca like'lar geldiği zaman arkadaşlar biz bunları kendimiz için istemiyoruz. Like'lar geldiği zaman videolarımız yayılıyor, öne çıkarılıyor. Bu şekilde de başarımızı herkes görüyor. Kaybeden arkadaşlarımız varsa onlara da ulaşıyoruz. Onlar da bizleri görüyor. Dolayısıyla onların da kaybetmesini önlemiş oluyoruz. Bir de kanala abone olun da izleyin. İzlenmemiz çok yüksek. O kadar çok kişi izliyor ama çoğu kişi kanala abone olmuyor. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde anında video size ulaşıyor. Bildirimleri açmayı olabilirsiniz. Videonun anında ulaşmasını da istemiyorsunuz. Hadi neyse ama abone olabilir, lütfen tıklayın arkadaşlar. Bize destek olun. Evet, karşılaşmamıza başlayacak olursak ilk karşılaşmamız Antalya Demirspor kendi sahasında liginin son haftalardaki formda takımı Adana Demirspor'u ağırlıyor. Adana Demirspor'da oluşan antrenör değişikliğinden sonra Adana Demirspor oldukça yükselen bir trend, çıkış bir trendi yakaladı. Antalyaspor'da her zamanki gibi formunu koruyor. Bu karşılaşmada iki takımdan birinin yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1 veya 2 tercihinde bulunmak istiyorum. Fatih Karagümrük kendi sahasında son haftaların formda ekibi Başakşehir'i ağırlıyor. Başakşehir lige başlangıcında oldukça kötü bir başlangıç yapmıştı. Ama son haftalarda birkaç haftadır toparladı gözüküyor. Fenerbahçe'yi de yendikten sonra çıkışını devam ettiriyor gibi gözüküyor. Onun için bu maçta iki tarafın da güçlü olduğunu düşünüyorum ve tercihim 1-2 çifte şans. Ligin her zamanki gibi üst sıralarına yakın yer alan Konyaspor kendi sahasında Alanyaspor'u ağırlıyor. Bu seneki form durumu da önceki senelerdeki gibi gözüküyor. Ligdeki sırası da öyle gözüküyor. Dolayısıyla Konyaspor'un kendi ev avantajını kullanaraktan da Alanyaspor'u kendi evinde yenilmeyeceği tahminini geçmişteki istatistiklere göre söylemek istiyorum. Ligin İzmir'in temsilcisi açık futbol oynayan Göztepe kendi sahasında formsuz Giresunspor'u ağırlıyor. Göztepe her zamanki gibi form durumunda bulunuyor. Yani ekstradan bir üstüne koyduğu bir şey yok. Alta indirdiği bir şey yok. Her seneki ligimizde gözüken başarısını, ortalama başarısını tekrarlıyor. Ligin yeni ekibi Giresunspor ise lige kötü bir başlangıç yaptı. Gol atmada sıkıntı yaşıyor. Gol yemede bir sıkıntısı yok. İyi bir başlangıç yaptığını söyleyemem. Bunun içindir ki kendi evinde Göztepe'nin avantajlı olduğunu ve Giresunspor'u yeneceği tahmininde bulunmak istiyorum. Tercihim 1.
Kayserispor ligin formda ekibi Karadeniz temsilcisi Trabzonspor'u kendi sahasında ağırlıyor. Trabzonspor yeni transferlerle birlikte oldukça güçlendi. Çok güzel bir futbol oynuyor. Direkt gole gidiyorlar. Defansif olarak biraz zafiyetleri olsa da bunu attıkları gollerle hücum futboluyla tamamlayabiliyorlar. Oldukça atak bir futbol sergiliyorlar. Kayserispor ise her zamanki gibi Trabzonspor'un Kayserispor karşısında daha güçlü olduğunu, daha formda olduğunu düşünüyorum. Ve Trabzonspor'un maçı yenileceği yeni tercihinde bulunmak istiyorum. Tercihim 2. Beşiktaş kendi sahasında Sivasspor'u ağırlıyor. Beşiktaş son 1-2 haftadır takılsa bile kendi sahasında, kendi seyircisi önünde Sivasspor'u yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1. Yeni Malatyaspor kendi sahasında Hatayspor'la karşılaşıyor. Hatayspor her zamanki gibi ilk 5'te, ilk 10'da bulunuyor liglerde. Her zamanki başlangıcını yaptı. Gene üst sıraları kovalıyor. Yeni Malatyaspor'da her zamanki gibi aynı formunu sergiliyor. İki takım arasındaki karşılaşmada Yeni Malatyaspor'da evin avantajını, kendi seyircisi önünde avantajlı olduğunu düşünüyorum. Hatayspor'un da güçlü bir takım olduğunu düşünüyorum. Bunun için bayağı çekişmeli bir karşılaşma geçeceğini ve iki takımdan birinin maçı kazanacağı tercihinde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-2 çifte şans. Fenerbahçe kendi sahasında Kasımpaşa ile karşılaşacak. Başakşehir'e takıldıktan sonra lige çok iyi bir başlangıç yapmıştı Fenerbahçe. Sonradan tekrar toparladı gibi gözüküyor. Deplasmanda Hatay'ı yendi. Kendi sahası önünde de, kendi seyircisi önünde de Kasımpaşa'yı yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1. Gaziantep kendi sahasında ligin yeni temsilcisi, İzmir'in temsilcisi Altay'ı ağırlıyor. Altay ilk üst sıraları kovalıyor. Dört büyüklerle şu an yarışıyor gibi gözüküyor. Ve formda bir başlangıç yaptı. İyi bir kadro, iyi bir futbol sergiliyor. Dolayısıyla Altay'ın beraberlikle bitmeyeceği maçın tahmininde bulmak istiyorum. Gaziantep ya da Altay'ın kazanır diye düşünüyorum. Tercihim 1-2 çifte şans. Çaykur Rizespor kendi sahasında Galatasaray'ı ağırlıyor. Rizespor her zamanki gibi kötü bir başlangıç yaptı. Ortayı ve üst sıraları şu an kovalayacak gibi gözükmüyor. Altlara takılacak gibi duruyor. Galatasaray ise 1-2 hafta takılsa bile son maçta galibiyet alaraktan biraz kendini toparlamış gibi gözüküyor. Deplasmanda da Rize'ye ağırlığı olduğunu düşünüyorum. Ve prestij maçına çıkacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın Rizespor'u deplasmanda yeneceği tercihinde bulunmak istiyorum. Tercihim 2.
İspanya'nın temsilcisi, üst sıranın temsilcisi ve şampiyonu Atletico Madrid kendi sahasında Barcelona'yı ağırlıyor. Barcelona oldukça formsuz, kadro olarak da biraz zayıfladığı gibi gözüküyor. Atletico Madrid ise formda, her zamanki gibi üst sıraları oynuyor. Fakat derbi büyük bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. İki takımdan birinin yeneceği tahmininde bulunmak istiyorum. 1-2 çifte şans. İngiltere Premier Lig'e geçecek olursak Manchester United kendi sahasında Everton'ı ağırlıyor. Manchester United'ın geçmişine baktığımızda her zaman 2 derece, 3 derece Everton'a göre güçlü bir takım olduğunu görüyoruz. Kendi aralarındaki müsabakalara baktığımızda da Manchester United'ın üstünlüğü gözüküyor. Dolayısıyla saha avantajını kullanarak Everton'ı rahat yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1. Bir diğer Premier Lig maçı Tottenham kendi sahasında Aston Villa'yı ağırlıyor. Tottenham'ın Aston Villa'ya göre daha iyi takım olduğunu geçmiş istatistiklere baktığımızda görüyoruz. Saha avantajını da kullanaraktan kendi aralarındaki karşılaşmalara da baktığımızda Tottenham'ın Aston Villa'ya yenilmeyeceği tercihinde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-0 çifte şans. Bir diğer Premier Lig maçında Liverpool kendi sahasında şampiyonun büyük adaylarından biri Manchester City'yi ağırlıyor. Büyük bir karşılaşma, çekişmeli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Liverpool'un saha avantajı olsa bile Manchester City'nin de takım olarak ve form olarak oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla iki takımdan birinin kazanacağı tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-2 çifte şans. Son karşılaşmamız Fransa Ligue 1'dan Lille ile Marsilya karşılaşması. İki tane denk güçte takım karşılaşacak. İki takımdan birinin yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Dolayısıyla tercihim 1-2 çifte şans. Evet arkadaşlar, maçlarımızı yorumladım. Tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği kadar ideal, mantıklı, araştırmaya dayalı, geçmiş verileri ve istatistik kullanarak size seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir tahminin garantisi yoktur ama tahminler rastgele değil, araştırmaya, matematiğe, istatistiğe göre yapılmıştır. İstatistik %100 değildir ama %80, %75, %85, bazen %90 gerçekleşir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.